Teraziler, 18 Kasım haftasında sizleri bekleyen önemli gelişmeler var ki bu gelişmeleri şu an hep beraber konuşuyor olacağız. Ama öncelikle lütfen kanalıma abone olur ve algoritmanın çalışma şekline sizler de yardımcı olursanız çalışmalardan aslında herkesin faydalanmasına sizler de katkıda bulunmuş olursunuz. Ve eğer benden danışmanlık almak istiyorsanız, bana ulaşmak istiyorsanız aşağıdaki linklerden çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen çok fazla lafı uzatmıyorum. Hafta yoğun bir hafta, etkilerine şimdi hep beraber bakalım. Gerçekten oldukça hareketli bir haftaya başlangıç yapıyoruz ki özellikle bu sizler için anlaşmalar, imzalar, böyle seyahatler gibi konuları çok ön plana çıkacak. Çok sürpriz gelişmeler var. Taşınma dahi var haftanın içinde. Yeni bir haber, ev haberi alabilirsiniz. Beklenmedik bir seyahat planı gündeminize gelebilir. Eğer bir süredir hatta bir yerden haber bekliyorsanız işte bu hafta onun için olumlu gelişmeler yaşanabilir. Ancak son derece dikkat, çünkü artık Merkür Retrosu'na doğru gidiyoruz ki 26 Kasım'da bu retro başlayacak ama station pozisyonuna da giriyoruz. Onun için işleriniz bu haftanın sonuna kadar tamamlamanızı öneririm. Özellikle imza atacağı bir şeyiniz varsa, kontrat yapmanız gerekiyorsa, ticari anlaşmalara girişimleriniz gerekiyorsa acele edin. Zira 20 Kasım'dan itibaren Merkür'ün artık gölge etkileri yani station etkileri hissedilmeye başlar. 19 Kasım'daki Plüton'un artık Kova burcuna son ve kalıcı geçişi gerçekleşiyor ki bununla ilgili çok önemli bir videom var. Plüto Kova ile ilgili lütfen seyretmenizi öneririm. Çünkü önümüzdeki 20 yıl boyunca sizi çok büyük bir dönüşüm sürecine davet ediyor olacak. İşte bu durum özellikle sizin çocuklar, romantizm, hobileriniz veya kişisel projeleriniz gibi konularda size büyük değişimlere zemin hazırlıyor olacak. Eğer çocuk sahibi olmayı planlıyorsanız güzel haber alabilirsiniz. Çocuğunuzun hayatında önemli gelişmeler olabilir. Ayrıca sevgi ve romantizmde gerçekten sürpriz fırsatlar sizleri bekliyor sevgili teraziler. Hayatınızda eğer bir kimse yoksa, bekar bir teraziyseniz işte bu dönemde tutkulu, derin bir ilişki artık kapınızı çalabilir. Ancak tabii ki geçen haftadan beri başlayan bir Mars-Plüto karşıtlığı hala devam ediyor, hala etkili. Özellikle çocuklarınızla veya partnerinizle böyle tartışmalardan uzak durun. Satürn ve Uranüs etkileri, iş değişikliği, yeni gelir kaynakları veya para kazanma yöntemlerinde farklı yollar aslında denenmenizi sağlayabilir. Özellikle de 19 Kasım'da gerçekleşecek olan Merkür-Şiron üçgeni ikili ilişkilerde ve ortaklıklarınızda iyileşme ve yeniden yapılandırma fırsatları sunuyor olacak sizlere. Bu hafta Güneş artık Akrep'ten çıkarken Neptün'le çok güzel bir üçgen açı oluşturacak. Burada da yaratıcılığınız artacak, iş ve finans konularında ilham verici bir etki yaratacak. Özellikle hayallerinizi gerçekleştirmek, yeni projelere böyle adım atmak, başlatmak veya yeteneklerinizi aslında geliştirerek iş alanında kendinizi daha bir ön plana çıkartmak için harika bir zamandan bahsediyorum. İç dünyanıza dönerek ne istediğinizi ve hangi hedeflere ulaşmak istediğinizi lütfen netleştirin. Çünkü bu enerji planlarınızı hayata geçirmenize gerçekten çok yardımcı olacak. Venüs'ün Oğlak Burcu'nda ilerleyişi var ki bu konum ev ve aile ile ilgili konuları çok daha hayatınızda ön plana çıkaracak. Evinizde düzenlemeler, belki tadilatlar veya yeni bir düzen kurma ihtiyacınız oluşabilir. Yine aile üyeleriyle, özellikle ebeveynlerle, anne baba ikili bazı gelişmeler bu hafta itibariyle gündeminize gelebilir sevgili teraziler. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.